Bir insan, sonra birkaç insan, koca bir şehrin kötü gidişatını değiştirebilir mi? Tarihe yüz çevirmeden talihi değiştirmek mümkün müdür? Bir şehirde iki şehir olur mu? O iki şehrin hikayesi birbirinden ayrı olur mu? Bitlis'te ilk devlet hastanesi 1958 yılında hizmete girmiştir. 1958'den öncesinde ise Bitlisliler şifayı önceleri askeri hastanede, sonraları da Gökmeydan Mahallesi'nde şimdiki Telekom binasının karşısında şu an harabe halde bulunan 10 yataklı bir hastane olarak faaliyet gösteren bu binada buluyorlardı. Şimdilerde Oya Havare İlköğretim Okulu'nun olduğu yerde 1958 yılında Bitlis Devlet Hastanesi inşa edilir.
Bir nefes sıhhat için lazım olan ne varsa hiçbiri yoktur o yıllarda Bitlis'te. Her hasta için bir kez kullanılması gereken bir alet olan enjektör, defalarca kaynatılıp kullanılmakta, bir ambulans, hatta bir serum bile bulunamamaktadır. Yetkililer tarafından vaatler verilmektedir verilmesine ama bunun ne kadarının gerçekleşebildiği meçhuldür.
Malzeme olabildiğince, eline geldiğince vardı ama yetersizdi. Enjektörler kaynatılır, bir hasta çıkar, öbür hasta bekler ki enjektör kaynasın, o iğneyle tekrar iğne yapalım diye. Serum bile yoktu o zaman efendim. Serum, bildiğiniz serum yoktu. Biz insanlara ağrı kesici olarak şimdi artık tarihte kaybolmuş ilaçlar kullanırdık. Sağlık ocaklarındaki, sağlık evlerindeki personelin malzemeleri hemen hemen yok denecek kadar azdı. Bir defter vardı ellerinde. Onlar o defterle sadece şu kadar aşı yaptım. Aşı verirdik. Bol miktarda aşı vardı. Ama ilaç yoktu. Ambulans yok. Ama sağlık ocağı jipi var. Ama o sağlık ocağı jipine de bir sedye sığmazdı.
Jiplerle götürüp hastaları götürüp getirip, köylerden hatta götürüp getiriyorduk. Zaten jiplerin arkası 1 metre genişliğinde bir şeydi, 1 metre genişliğindeydi. Jipler o köylerin o kötü yollarından merkeze getirildi. Merkezde müdahaleyi doktor olmadığı için genellikle ebe hanımlar yapardı.
Bunca yokluk. Bu yokluklara aldırış etmeyen ilgisiz devlet adamları. Bitlis'in 1960'lar 70'lerdeki durumu, yokluğun artık alışıldığı bir tabloyu içermektedir. Peki 1980'lerde durum değişmiş miydi? Yoksa Bitlis hala imkansızlık ve çözümsüzlük şehri midir? Örneğin 1960'lardan beri süregelen küçücük hastalıklar için bile sevk alışkanlığı 1980'lerde de devam ediyor muydu? Sevk edilen hastaların yolda başlarına bir şey geliyor muydu? Geçen zaman Bitlisli'nin lehine mi işlemişti, aleyhine mi?
1980, 85, 86'ya kadar iki tane ambulans vardı. Biri çok eskiydi. Ariston ambulansı zaten iş görmüyordu. Her gün yolda kalıyordu, arıza veriyordu. Bir de Dodge Pickup vardı, bir ambulansımız daha vardı. O da randıman vermiyordu. Araçlarımız çok eski ve kullanılmaz haldeydi.
83-93 yıllarında doktor bulunmuyordu Bitlis'te.
Yani hastanede de uzman hekim bile, uzman hekimi bırakın, pratisyen hekim nöbet tutacak, pratisyen hekim bulunmuyordu. Götürdüğümüz zaman yani hastayı götürdüğümüz zaman hastanede ya kuyruk bekleyecektik. Kuyruk beklediğimiz sıra geldi mi 30 kişiye bakacak. 30 kişilik kontenjan vardı. Ondan sonra bittiği zaman ya Diyarbakır'a ya Van'a mecburen götürmek zorunda kalıyorduk. Götürse yani oranın da özellerine götürmek zorunda kalıyorduk. Hani orada gidip hemen orada sırayı bulup aynı gün veya muayene edip çıkmamız gelmemiz mümkün değildi. Yattığımız zaman mecburen ona refakat edenler orada otelde sürünüyordu.
90'lı yıllara gelindiğinde Bitlis'te değişen pek fazla bir şey yoktur. Eski şartlar çok değişmemiştir. Hastane binaları varla yok arası bile olsa da mevcuttur. Ama Bitlis'te hala doktor bekleyenlerin kuyruğu, hala çile, hala ızdırap vardır. Ve sorunlar hala Bitlislilerin kendi aralarındaki dayanışmayla çözülmeye çalışılmaktadır. Ve 90'lı yıllarda bile Bitlis'te doktor o kadar kıymetlidir ki, kendisiyle yakından ilgilendiğini, samimi davrandığını gördüğü doktoru Bitlisli hemen baş tacı yapar. O kadar ki o doktoru milletvekili bile yapmak ister.
Hastane işler acısıydı. Yani çarşaf yok, karyolalar bu demir perde ülkelerinin 50 yıl önceki demir perde ülkelerindeki karyolalar gibi. Tuvaletler girilmiyordu. Şeyler yok. Ya çok sıkıntılı dönemler vardı. Ama binanın kendisi de çok eskiydi. Çok kötüydü. Ve benim o dönemde bir bina vardı. Hastane binası vardı. İhale edilmişti ama bir türlü bitmiyordu yani.
Ateş düştüğü yeri yakmıştı. Ocaklara düşen ateşler en çok aile yakınlarını etkiliyordu. Bir de her ne kadar acılı ailelerin yakını olmasalar da aynı sıkıntılara ortak olan sağlık çalışanlarını. Zira o günkü zihniyet hastalarının hayatını kurtarmaya çalışan ailelere doktor göndereceğine o ailelerin cüzdanlarını hedef alıyordu. Sağlık çalışanları da hiç istemeseler dahi bu sahnelere şahit oluyorlardı. Ve Bitlis'te doktorsuzluk bir kader olmaya devam ediyordu.
1999-2001 tarihleri arasında Bitlis Devlet Hastanesi acil servisinde görev aldım. Hasta sevkiyatlarında vatandaştan yakıt parası adı altında vezne yönlendirilirdi ve yakıt parası alınırdı. Bu bir gerçeğimizdir. Şu an giden baştabipler de bilir, Bitlis halkımız da bilir. Ve bu devletin normalde bunu karşılaması gereken bu yakıt parasını gerçekten de vatandaşın cebinden çıkıyordu. Hastanemizde aşağı yukarı en fazla 3 dal uzmanı bulunurdu. Bunlardan da en fazla baktıkları hasta sayı 20-25'i geçmezdi ve bundan dolayı hastaları kliniklerine yönlendirirlerdi. Bunun Bitlis'in gerçeğidir. Ve bundan dolayı hastalarımız mağdur oluyordu. Çoğu hastalar muayene olmadan doktorlar sitesine gidiyordu. Doktorlar sitesinin yeri de
Ve bir can daha yitip gitmiştir Bitlis'te. 10 yıllar su gibi geçen zaman bir şeyi değiştirmemiştir Bitlis'te. Hastanenin durumu 70'lerden itibaren gazeteciler tarafından ne kadar konu edilmiş olsa da, vatandaşlar ne kadar yetkililere mektuplar yazıp hayati önem içeren dertlerini onlara iletmeye çalışmış olsa da, yetkililer çözüm için büyük vaatlerde bulunup reform başladığını ve temel vatandaşlık hakkı olarak sigortalanacaklarını söylemiş olsa da, en yetkili kişiler Bitlis'e defalarca gelip gitse de, bebek ölümleri hız kesmeden devam etmekte, kalıcı personel yerine birkaç haftalığına gönderilen doktorlarla durum geçiştirilmekte, yetmezmiş gibi hastanelere ve ilaca yapılan zamlar en yetkili ağızlardan duyurulmakta, hastane doktor yokluğundan dolayı asli işlevini asla yerine getirememekte, bugünlerde sağlıklı bir şekilde işletilen tam gün yasası o günlerde vatandaşa doğrudan sıkıntı olarak yansımakta, dönemin devlet yetkilileri sorunu telefonla çözmeye çalıştığından, Bitlisli sesini ancak imza kampanyalarıyla duyurabilmekte, Derdini içine atan vatandaş yığılan sorunlara bir çare bulamamakta. Bu arada bir tıp bayramı daha kutlanmaktadır Bitlis'te. Bitlisli fazla bir şey değil, temel hak olan sağlık hizmetini beklemektedir. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, yani her alanda olan bu beklenti, 2000'li yıllar başladığı halde bir türlü gerçekleşmiyordu. Yaşanan bu gecikme vatandaşı etkiliyor ve sonuçta olan yine vatandaşa oluyordu. Öyle ki kaza geçirip bacağı kırılan bir vatandaşa müdahale edecek bir doktor bulunamaz 2002 yılında. Koskoca bir il merkezinde. Nasıl ki 1960'larda 70'lerde Bitlis'te bir ilerleme kaydedilmiyorduysa, 2000'li yılların başında bile yine ilerleme kaydedilmiyordu. Bugün Bitlis halkına layıkıyla hizmet veren Bitlis Devlet Hastanesi gibi Güroymak, Hizan ve Mutki Devlet Hastaneleri de 10 yıllar boyunca inşaat halinde kaderine terk edilmiştir. Bitlis'te yapılan inşaatlar sanki hizmet için değil, terk edilmek için yapılmıştır. Başlayan inşaatlar hep yarım bırakılmıştır. 2002 yılının son günlerine gelinmiştir artık. Peki bu tarihten sonra da olsa birileri buna son verecek miydi? Bu yapılar tekrar işler hale getirilecek miydi?
Özellikle o gün için Hizan, Mutki, Güroymak ve Bitlis Devlet Hastanesi, Bitlis'teki yeni yapılan 100 yataklı o dönemde başlanan inşaatlarını gördük. Ondan sonra merak ettik ya bu inşaatlar çürümeye başlamış. Yani bu ne kadar zamandır inşaat olarak devam ediyor? Tabii duyduğumuz zaman o zaman da şok olmuştuk açıkçası. Yani düşünün, bir inşaata başlanıyor ve 50 yataklı hastane 10 sene, 12 sene boyunca bitirilemiyor. Her sene kış oluyor, kar yağıyor.
Kış bitiyor, yaz geliyor, bu sefer güneşin etkisi. Zaten o inşaatın şey olarak da ömrünü, inşaat kalitesi olarak da ömrünü zaten bitiriyor. Dolayısıyla biz tabii geldiğimiz zaman bu inşaat durumunu görünce hemen bitirmek üzere ele aldık ama ne kadar ele alırsanız alın bitirdikten sonra yine tamirata başladık. Hastaneleri bitirdik, açtık. Açtıktan çok kısa zaman sonra ben hiç unutmuyorum Güroymak Devlet Hastanemizi, Mutki Devlet Hastanemizi, Hizan Devlet Hastanemizi yaptığımız halde tekrar onarıma aldık. Şu anda mesela Bitlis Devlet Hastanesi o dönemde yapılmasına rağmen, bizim dönemimize açılmamıza rağmen halen onarımı devam ediyor. Eski hastanenin, son bizim açtığımız ama 12 yıl boyunca inşaatı süren bir hastane. 12 sene boyunca bu dediğim şekilde yorulan bir inşaat ve yapılanın da yıkıldığı bir inşaatı düşünün. Ama ne yazık ki o dönemde tabii sadece Bitlis'te değil, bütün Türkiye'de sadece seçmene mesaj olsun diye başlanmış, temel atılmış ama on yıllarca bitirilmeyen birçok hastane vardı. Bizde de olduğu gibi. Ama elhamdülillah biz gelir gelmez hemen Sağlık Bakanlığımızla, Sayın Başbakanımızın talimatıyla Sağlık Bakanlığımızla temasa geçerek ve ilk bir sene içinde bu hastanelerin hepsini bitirdik, hizmete açtık. Yani %40'ı, %50'si 12 yılda, 13 yılda biten, %40 seviyelerine gelen 12 senede hastaneleri biz bir senede geri kalan %50, %60'ını bitirdik.